Merhabalar, bugün Uçan Adaların birinci serisini başlatıyorum. İlk önce bir göstereyim uçan adaları. Birinci ada televizyon adası. İkinci ada uyku adası. Üçüncü ada sandık adası. Dördüncü ada ok adası. Beşinci ada da çiftlik. Şimdi arkadaşlar ben kendime bir arkadaş olsun diye ilk önce bir kurt çağıracağım. Birazcık haylaz bir kurt sanırsam. Gel gel. Gel sen. Bu haylaz kurdumu şuraya bir bağlayayım. Hayır. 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 Ha. Sonra sana bir isim vermem lazım benim. Arkadaşlar ismi ne olsun? Bence şey olsun. Yıldırım. Arkadaşlar sanırım benim köpeğim Kuduz. Kuduz sanırım benim köpeğim. Sanırım Kuduz. Kuduzsun değil mi? Yani kuduz musun? Hayır, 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 hayır. Tamam. Of. Hayır. Hayır. Niye sarktın aşağı? Niye? Gel buraya. Sen haylaz mısın? Gel şuraya. Otur. Geç. Şuraya geç. Şimdi arkadaşlar biz birinci seriyi şöyle yapacağız. Birinci seride bu uçan adaların size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Uçan adalar böyle yapılıyor.
Ama arkadaşlar bakın şuradaki sürümde arkadaşlar bakın şuradaki sürümde olmanız gerek. 1.21.110.20 bu sürümde olmanız gerek. Eğer bu sürümde olmazsanız çalışmıyor. Şimdi ilk önce yeni dünya oluştura tıklıyorsunuz. Sonra gelişmiş şey tıklıyorsunuz ve düz dünyayı açıyorsunuz. Buradan en sondaki The Void dünyasına basıyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Oluştura tıklıyorsunuz. Ve oluyor. Şimdi arkadaşlar bir de size dünya nasıl yok edilir onu bir sonraki videoda göstereceğim. Sonra The Void'e bastıktan sonra yeni oluştura tıklıyorsunuz. Sonra istediğiniz gibi yapıyorsunuz. Daha sadece havuz mu yapıyorsunuz? Sadece yatak mı koyuyorsunuz? Squid Game adaları mı yapıyorsunuz? Ben bilmem valla. Şimdi arkadaşlar size yarın şey videosu atacağım. Nasıl dünya yok edilir. Ama yani birazcık zor olacak. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Size çok teşekkür ederim. Yarınki videomu izlemeyi unutmayın.